Söylemiyorsun Bedir?
Ters yapma ha. Anca birleştirdim kafamda.
Beni paketleyip sorguya alıyorlar. Haloyu paketleyip içeriden alıyorlar. Kim lan bunlar? Kim lan bu Polat Alemdar?
Biz artık.
Denizde balık çok. Karnımız doysun uçarız.
Aa, bize yedirmezler.
Nankör olma lan. Yediğine bak arabasıyla ya ambulansla.
Oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil. En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş.
Akıllı herif.
Aslan Akbey'i neden?
Keyfim istedi öldürdüm.
Kaç paraya keyfin geldi?
Ben para için adam öldürmem.
O çantadakiler emekli ikramiye mi?
İn misin cin misin?
Sadece ölüler görür. Mafyaya sızmışsın bana yedirme. Aslanın adamı mısın?
Öyleyim. Söyle, Aslan Akbey'in ölüm emrini kim verdi?
Beni sorgulayacağına aslanı sorgulasaydın.